Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'ın Uzak Şehir dizisinden yepyeni karelerini getirdim. İşte oyuncularımız Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'ın Uzak Şehir dizisinin 42. bölüm kareleri yayınlandı. İşte birbirinden güzel, muhteşem kareleri bir araya toplayarak sizler için kanalımda yayınlamaya devam ediyorum. Herkes çift olarak onları çok beğendi. Hayranlar çifti birbirine yakıştırdı ve hayran kitlesi olarak Mardin'i de akın etmeye devam eden hayranlarla birlikte muhteşem set kareleri, muhteşem görüntüler geldi. İşte sizler için birbirinden yeni paylaşımlar, yepyeni karelerini getirmeye devam ediyorum. Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal çiftinden yeni reklam çekimi ve yeni diziler geliyor. Bakalım yeni dizileri nasıl olacak? Go Türkiye dizisinde de birlikte çekilen çiftimizden yeni görüntüleri paylaşmaya devam edeceğim. Yepyeni haber ve bilgilerini kanalımda görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.